Bugün videomuzda sizlerle merak edilen her şeyi geliç kanyaş otuyla merak edilen tüm bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Kanyaş geliç otu e, Phalaris grubuna ait bir bitkidir. Yani yem kanyaşı otu bitkisidir. Doğada en yüksek D M T bu bitkide olsa da bu bitki ayrıca dutrin, hidrojen siyanür glikozu elementleri barındırmaktadır. Bu nedenle de zehirli denenmeyecek kadar değil de zehirliden ziyade bunu yiyen mera hayvanları bu bitkinin özünde bulunan ditrin hidrojen siyanür elementleri hayvanın mide ve bağırsaklarında büyük bir şiddetli gazlanmaya ve şişkinliğe sebep olarak aşırı şişkinlik ve midenin aşırı şişmesi sonucu, sindirim sisteminin aşırı şişmesi sonucu diğer organlara baskı yaparak bunlar kalp, akciğer, karaciğer ve yaşamsal organlara baskı yaparak hayvanın kısa bir zaman diliminde boğulmasına sebep olarak da ölebilmesine neden olmaktadır. Yapraklarının böyle yeşil veya da kahverengiye çalan bu geliç kanyaş otları genellikle kıraç topraklarda yetişen bitkide dutrin hidrojen siyanür elementi daha yüksek fazla olmaktadır. Bitkinin alternatif olarak insanoğlu için bir kullanım alanı veya da çayı yoktur. İstilacı bir bitki de olsa bu bitki soğuğa son derece dayanıksız bir bitkidir. Bitkinin gösterim maksatıyla kökünden size şöyle bir göstereceğiz. Tıpkı mısırı andıran bir görüntüsü olmaktadır. Ancak düzenli sulandığında ve susuz bırakma, bırakılmadığı takdirde Avrupa'da bu bitkiden yem bitkisi elde edilmektedir. Peki geliç kanyaş otunu tüketen mera hayvanlarında bu aşırı şişkinlik, gazlanma sonucu, davul gibi çıkması sonucu hayvanlarımızı tekrar e, geriye döndürebilir miyiz? Evet, bu muhtemel olarak yüzde elli yüzde altmış oranında hayvanları tekrar eski sağlığına getirebiliriz. Bunun için kullanmamız gereken bir numaralı materyaller karbonat ve soda olması gerekmektedir. Bildiğimiz gibi insanlar da aşırı yemek yediğinde, midesinde şişkinlik olduğunda, hazımsızlık olduğunda maden suyu, soda veyahut da gazoz içerek e, midesini gevşetmek için e, kullanmaktadır. İşte aşırı şişkinlikten dolayı aslında hayvanları otçul bir hayvan olduğu için e, küçük başlar veyahut da büyük başlar, otçul hayvanlar olduğu için aslında yaratılış gereği sindirim sistemi otla beslenmeye uygun olduğu için ancak bu bitkinin özünde bulunan dutrin, hidrojen siyanür elementleri, yani kıraç topraklarda yetişen bitkide aşırı bulunmasından dolayı e, hayvanlarda bu şekilde bir rahatsızlanma olabilmektedir. Ve soda ve karbonat gibi ürünlerle de hayvanlarımızı yüzde elli veya yüzde altmış oranında tekrar e, kayıp yaşamadan geriye yaşamına döndürebiliriz. Videomuzun bu karesinde de gördüğümüz gibi bitkinin buradaki bu karesinde susuz olduğu apaçık ortaya çıkmaktadır. Bitkinin e, Ayahuasca çayı olarak adlandırılan Amerika'da, Güney Amerika'daki Amazon ormanlarında yetişen Ayahuasca yani zehirli sarmaşık bitkisi de bu yem kanyaşı bitkisinin çalı versiyonu olduğu e, öngörülmektedir. Ve bu nedenle doğada en yüksek D M T olarak da bu bitkinin özünde bulunduğu öngörülse de yapılmış bir klinik çalışmayla bitkide bulunan hidrojen siyanür elementlerinden dolayı insanoğlu için herhangi bir çayının yapılıp içilmesine veyahut da herhangi bir konuda fayda sağlanabileceği yönünde bir, bir bilgi kaynağı yoktur. Ancak bitkiyi düzenli sulandığı takdirde e, Avrupalılar bu bitkiyi bir yem bitkisi olarak da e, kullanmaktadır. Pek besleyici bir vitamin protein değeri de olmazsa da bitkide bulunan D M T hayvanlara da etki yaparak da hayvanların daha neşeli ve daha huzurlu ve daha şevkli olmasını sağlayabilmektedir. Bugün sizlere bu kanyaş otunu anlatmaya çalıştık. Bunu yetiştirmek için özel bir çabaya gerek yoktur. Bitkinin e, ortaya çıkabilmesi için gerekli şartlar oluştuğunda kendiliğinden var olmaktadır. Soğuğa karşı son derece dayanıksız olan bu bitki kuzeyli bölgelerde daha iştahsız ve da verimsiz yetişmektedir. En ufak bir soğukta, kırağda bitki kaybolmaktadır, soğuk vurmaktadır. Genellikle Akdeniz bölgesinde istilacı bir bitki olsa da Karadeniz gibi, Trakya gibi soğuk yerlerde bu bitkiye pek e, rastlanılmaz. Rastlanılsa dahi de kuytu kenar köşelerde e, bulunabilmektedir. Genellikle sıcak iklim koşullarına sahip yörelere özgü bir bitkidir.